Hepinize selamlar. Bu videonun konusunu henüz daha çıkmamış ama yıllardır geliştirilmekte olan ve bu yıl çıkması planlanan Last Epoch ile alakalı olacak. Bu oyunu almaya ve oynamaya değer mi? Oyunda ne gibi sorunlar var? Oyunun endgame'i nasıl? Crafting sistemi ve diğer birkaç şeyden ufak ufak bahsetmeye çalışacağım. Oyunda beş tane class bulunmakta. Druid, Rogue, Sorc, Necro ve son olarak Paladin. Ben Rogue oynadım. E, oyunun story kısmı bence çok eğlenceli değildi. Aşırı uzun sürüyor gibi geldi. Ama speedrun yapılırsa daha hızlı bitirebilir elbette. Yaklaşık ortalama olarak altı yedi saat sürmüştü benim endgame'e ulaşmam. Oyunun yetenek ağacı bayağı bir e, gelişmiş ve farklı bir sisteme sahip. Level yirmi beşte class seçimi gibi bir şey yapıyorsunuz tekrardan ve onu değiştiremiyorsunuz. Ancak yeteneklerinizi ve pasif ağacınızı her zaman sıfırlayıp tekrar puan dağıtımı yapabiliyorsunuz. Bu da build'ler arasındaki geçişi kolaylaştırıyor elbette. Oyundaki boss fight'ları özel mekaniklere sahip. Bence oldukça zorlayıcı olmuş. Diablo üç ve diğer action R P G oyunlarındaki boss fight'larına kıyasla bir anda çok güçlenip girip tek atıp geçemiyorsunuz. Defansif statlarınıza çok önem vermeniz gerekiyor. bir iki tane item düşürüp kartopu etkisi yaratamıyorsunuz anladığım kadarıyla. Oyunun endgame'i Path of Exile ve Diablo üç karışım olmuş. Map dönüyorsunuz ve bu maplerin bulundukları bir monolit var. Yani bunu zaman çizgisi diyorlar oyunda. Bu monolitlerin içindeki mapleri dönerek stability denilen bir puanı topluyorsunuz. Bu puan belli bir miktarda geldiğinde o monolitin Echo Quest'i açılıyor. Echo Quest'ini yaparak o monolitin size vereceği özel olan bir buff'ı elde edebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra Corruption diye bir sistem var. Bu monolitlerin level'ını arttırmanıza yardımcı olan bir sistem. İçeride boss olan bir map'e gidiyorsunuz ve o boss'u kestiğinizde o an bulunduğunuz monolitteki her şeyin level'ını arttırıyor ve map resetleniyor. Oyunda can-, dungeon sistemi de var. Şu an, e, arkadaki videoda görmüş olduğunuz gibi. E, şu anda gördüğüm toplam üç dungeon ve bir tane arena var. Bu dungeonlardan özel olarak item alabiliyorsunuz ve drop rate'leri bayağı bir yüksek. Ancak yapması bir hayli zor. Çoğu kez faillediğim oldu ve öldüğünüz zaman kaldığınız yerden devam etmek diye bir şey yok. Oyunda ondan dolayı dikkatli oynamanız gere-, oynamanız gerekiyor. Dungeon ve map tasarımları gayet güzel. Oyunun grafikleri güzel ancak combat çok canlı değil. Yani Diablo dörtte görmüş olduğumuz o gerçeklik hissiyatından uzak buldum ben. Oyunu bu açıdan yetersiz buluyorum combat seti olarak. Bana istediğimi sunmadı yani. Ve sonuca gelecek olursak bence şu anki haliyle Last Epoch üç yüz yirmi beş T L'yi hak ediyor mu sorusunun yanıtı olarak ben etmediğini düşünüyorum. Bunların başlıca sebebi olarak combat hissiyatı, grafik kalitesi ve oynadığım klasın çok fazla bug'a sahip olmasıydı. yirmi dört kırk ping arasında oynarken delay ve ping yaşıyor olduğumdan dolayı oyunu hazır bulmuyorum. Bu oyunun son betası olacak çünkü ve hala bu kadar basit hatalar var. Optimizasyon sorunu varken bu oyuna üç yüz yirmi beş T L verilebileceğini düşünmüyorum. Ancak Path of Exile oynamaktan sıkılmış ama Diablo dörde parası olmayan, yeni bir action R P G oyunu arayan kişiler için gayet oynanabilir bu durumda. Eğer cebinizden bu parayı verip oyunu belli bir süre oynayıp kendiniz denemek istiyorsanız bunun için gayet uygun bir oyun olduğunu düşünüyorum. Benim oyuna verdiğim puan on üzerinden altı. Umarım oyun çıktığında daha, daha hazır ve güzel bir halde olur. Ben de oynamak ve denemek istiyorum tekrardan. yedi Nisan'da Path of Exile'in yeni ligi geliyor ve yayınlarını yapmaya başlayacağım. Diablo çıkana kadar. Umarım bu video sizin için bilgilendirici ve yararlı olmuştur. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve kendi görüşlerinizi lütfen belirtmeyi ihmal etmeyin. Yayınlarıma hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.